İyi Parti Kütahya Merkez İlçe Başkanlığı'nda İbrahim Seyman resmen göreve başladı. İyi Parti Kütahya Merkez İlçe Kongresi'nde seçimi kazanarak Merkez İlçe Başkanlığı'na seçilen İbrahim Seyman ve yönetimi için devir teslim töreni düzenlendi. İyi Parti Kütahya İl Binası'nda düzenlenen törene İyi Parti İl Başkanı Ali Soycan, Kurucular Kurulu üyesi Nihat Kula görevini devretmek üzere eski Merkez İlçe Başkanı Mehmet Kılıçaslan ve Merkez İlçe Başkanlığı'nın diğer başkan adayı Abdullah Sayar ve parti üyeleri katıldı. Açılış konuşmasını yapan İl Başkanı Ali Soycan, bildiğiniz üzere dört Aralık günü Merkez İlçe Başkanlığı seçimimizi yaptık. Bu seçimde iki güzel adayımız yarıştı. Sayın Abdullah Sayar ve İbrahim Seyman bu yarışta centilmence mücadele ettiler. Bildiğiniz üzere bu yarışın kaybedeni yok. İyiler ailesi kazanıyor. İbrahim Bey'e delegelerimiz teveccüh buyurdular. Ben her iki ekibi de kutluyor, yönetime gelen arkadaşlara başarılar diliyorum. Karşısında centilmence mücadele eden arkadaşları da şimdiden mevcut yönetime yardımcı olmaları konusunda ricada bulunuyorum ki yapacaklarına da inanıyorum. sekiz Ocak günü de ilk kongremizi yapacağız. Halkımızın bize ihtiyacı var ifadelerini kullandı. Ardından söz alan İyi Parti Kurucular Kurulu üyesi Nihat Kula, kongrede çok demokratik şekilde mücadele eden iki adayımızı da tebrik ediyorum. Belki farkında değildik ama inanın bu kongre salonunda bazı şer odakları bir sıkıntı olsun diye çok ciddi bir beklenti içerisindeydi. Buna fırsat vermeyen herkese teşekkür ediyorum. Yeni yönetim bir bayrağı teslim aldı. Türk töresinde bayrak namustur, bayrak şereftir. Bu bayrağı teslim alan arkadaşlarımız yakın bir tarihte seçim dönemine girecek. En yakın zamanda da girilmesi gerekiyor. Bu arkadaşlarımızın Kütahya'yı kucaklaması gerekiyor. İşimiz kolay mı? Değil. Eğer azmedersek, inanırsak biz bu harami düzeni sandığa gömeriz diye düşünüyorum dedi. İyi Parti'nin yeni Merkez İlçe Başkanı İbrahim Seyman ise çok güzel bir rekabet içerisinde delege seçimlerini yaptık. Çok güzel bir kongre geçirdik. Bugüne kadar yaptıkları hizmetlerden dolayı Mehmet Kılıçaslan Başkanıma ve yönetimine çok teşekkür ederim açıklamalarında bulundu.
İlçe Başkanı seçimini yaptık. Bu seçimde iki güzel adayımız yarıştılar. Sayın Abdullah Sayar ve e, Sayın İbrahim Seyman bu yarışta centilmence mücadele ettiler. Bu yarışın kaybedeni yok biliyorsunuz. İyiler ailesi kazanıyor. İbrahim Bey'e delegelerimiz teveccüh buyurdular. Bu görev verdiler ve ekibine. Ben her ekip, her iki ekibi de kutluyorum.
Yönetime gelen arkadaşlara başarılar diliyorum. Karşısında centilmence mücadele eden arkadaşları da şimdiden mevcut yönetime yardımcı olmaları konusunda ricada bulunuyorum ki yapacaklardır, inanıyorum. Allah nasip ederse sekiz Ocak günü de bir aksilik olmazsa il yönetimini, il kongresini yapacağız. Genel merkezden bu şekilde gün aldık. Şimdilik tek adayla gidilecek gibi bir görüntü var. Ee, yeni aday çıkar mı bilmiyorum. Bu arada basınımıza onu da arz etmiş olayım. Ee, tüm adaylarımızı kimler çıkarsa ben de yanında olmak kaydıyla sizlere takdim edeceğiz. Ee, il başkanlığı adaylarını il başkanlığının yanında da yapmak lazım. Bunu belirtmiş olayım. Önümüzdeki süreç malum. Ülkenin durumu ortada. Devletin, milletin, halkımızın bize ihtiyacı var.
Erdoğan abi.
Şu kapıyı kapatıyorum. Buyurun buyurun. Halkımızın bize ihtiyacı var. Bu ihtiyacı bir an önce karşılamak için hep birlikte el ele bir şeyler yapacağız. Bugüne kadar hizmeti geçen yönetim kurulundaki arkadaşlara da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
İYİ Parti'nin kuruluşunda inan alın teri var. İri, iri, İYİ Parti'nin kuruluşunda emek var, gayret var, özveri var. Ve İYİ Parti'nin kuruluşunda tüm tezgahları bozan bir inançlı bir kadronun bir araya, bir araya gelerek oluşturduğu bir ekip çalışması bu. Biz zoru başardık. Farkında değiliz, değilsiniz. Biraz önce İbrahim Başkan beş yıl önceki bir sosyal medyadaki paylaşımı anlattı. Aynı güne denk geldi. Biz beş yıl önce de bugün İYİ Parti'nin tabelasını Kütahya'da çakmışmışız. Bugün. İlk defa toplantıyı Videci Şenol'da bugün toplantı yapmışmışız. Tarih tekerrür ediyor, dönüyor. Tarihte Türk tarihi destanlarla doludur. Kürşat kırk çerisiyle Çin Sarayı'nı basmış, tarihin akışını değiştirmiş. Uzaydan baktığınızda insanoğlunun eliyle yapılan ve uzaydan görünebilen tek eser Çin Sarayı. Bu o büyük Çin devletine bu sarayı yaptıran benim ecdadım, bizlerin ecdatları. Bizim hepimiz Kürşat'ın çerisi gibi Alperen ruhuyla e, siyaset yapacağız. Sevgide de mecburiyetimiz var, birbirimize saygıda da mecburiyetimiz var. İyi Partili olmanın ayrıcalığını herkese hissettireceğiz. Gelin, sizlerden ricam, Adayın kim olması değil de İyi Parti iktidarını nasıl ters ederiz onun mücadelesini verin. Bu memleketin soyulduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bu memlekette yetim hakkı yenildiğini hepiniz biliyorsunuz. Bu memlekette adaletsiz, adaletsizliğin, hukukun üstünlüğün yer altında olduğunu, ayaklar altına alındığını hepiniz biliyorsunuz. Yani kendi malını, kendi namusunu korumak noktasında hassasiyetle hareket eden biz Türk milliyetçileri, İyi Partililer, gelin bu memleketi yetim hakkını yiyen, memleketimizi usulsüzlüklerle yöneten insanları sandığa gömelim, sandığa kilitleyelim. Ondan sonra da hesabı yargı önünde vermelerine için elimizden gelen gayreti gösterelim. Bugüne kadar hırsızla aynı yatağa girdiler. Hırsızla aynı sofrada oturdular. Sabah kalktık ki bizim damdaki inek gitmiş. Dolayısıyla yüz doksan iki kere kamu ihale kanunu değiştiren, kişiye özel ihaleler yapan, hiçbir şey olmamış gibi de din istismarıyla Türk milletini kandıran insanlardan yapılacak olan ilk seçimlerde hesap sormak zorundayız. Bu vebal dünyasıdır. Biz İyi Parti ailesi olarak şuna yürekten inanıyorum. Biz ekonomiyi düzeltiriz. Biz çuvalın altını dikeriz. Biz yolsuzluğu önleriz. Biz adam kayırmayı önleriz. Biz bu gelecek Türkiye'nin lider ülke Türkiye olması noktasında her türlü çileye talip olan Türk milliyetçileriyiz.
E, Merkez İlçe Başkanlık görevini yerine getirdim. Bu zaman içinde devralmış olduğumuz bayrağı en iyi şekilde tutarak, en iyi şekilde temsil ederek partimizin en iyi şekilde Kütahya'daki yerini getirmek için elimizden gayreti gösterdik. Tabii bu bayrak yarışıdır. Bundan sonra gelen arkadaşlarımız bu bayrağı bir daha daha ileri götürmek için onlar da aynı gayreti ekip olarak göstereceklerdir. Bunun inancındayız. Bize bu süre içinde destek olan tüm partilerimize, abilerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize, kız kardeşlerimize hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Biz bir aileyiz. Evet, bu aileye ne zaman, nasıl geldiği değil, bu aileyle beraber nasıl yürüdüğü önemlidir. Eğer bu aileyle beraber yürüyebiliyorsak, bu aileyle beraber bir şeyleri paylaşabiliyorsak hedefimize daha kolay ve daha çabuk ulaşabiliriz. Geçen pazar günü ayın dördünde yapılan kongre sonucunda seçimde iki tane adayımız vardı. Çok değerli abimiz e, Büyüğümüz olan Abdullah Bey, Abdullah Sayar Bey vardı. Bir de İbrahim, İbrahim Bey vardı. Ee, ikisine de çok çok teşekkür ederim. Gerçekten tabii ki mücadeledir bu. Rakip sonuçta. Ama ne için rakip? En iyisini yapabilmek için rakipler. Hani rekabetin olduğu yerde başarı, rekabetin olduğu yerde güzellik olur. Hiç rekabetsiz bir kazanılan hiçbir şeyin değeri olmaz. Paranın da işinde. Rekabetle kazanılan, zaman içinde kazanılan işin de değerini biliriz. Görevin de değerini biliriz. O yüzden dolayı İbrahim Seymen Bey bu rakip olarak da kazandığı şey de ne kadar zorluk olduğunu biliyor ve ne kadar elinde iyi tutacağını da bilir ve daha iyi şeyler imza atacağına eminiz.
Çok güzel bir rekabet içerisinde delege seçimlerini yaptık. Çok güzel bir kongre geçirdik. Herkesten Allah razı olsun emeği geçenlere. Bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı şahsımda Mehmet Kılıçarslan Başkanıma, bütün yönetim arkadaşlarına hepsine teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sağ olun Sayın Başkanım. Sağ olun. Gel başkanım gel.
Ben de İbrahim Başkanıma ve yönetimine canı gönülden başarılar diliyorum.
Gel başkanım. Gel.